Haberi Özgür Özel cenahından aldım. Şımarık Ekrem 3000 ile 5000 yıl arası cezaya hazır ol tatlım. Bugün yoldaşlarına çıkan 700 yıllık iddianameden mesajı almışsındır diye düşünüyorum. Ve sadece 15 günün kaldı. Merak etme, sayılı gün çabuk geçer. Bugün çok açık konuşacağım. Bu net istihbarat aldığım yer bizzat Özgür Özel cephesi. Çünkü Ekrem'in durumunu en yakından takip eden o. Hani ne olacağını en iyi bilen suçu işleyenlerdir ya. İşte bu misali. Özgür Özel ve yanındakiler avukatlarla birlikte çıkacak iddianamenin 2000 sayfa civarında olduğunu çok iyi bilerek her suçun cezasını hesaplamışlar ve işte 3000 ile 5000 yıl arasını bulmuşlar. Benim tahminim daha genişti tabii, 1000 yılla 5000 yıl arası. Ama Özgür o kadar sıkı takip ediyor ki onunki daha doğrudur diye düşünüyorum. Çünkü onun tek isteği Ekrem'in bir daha hiç içeriden çıkamaması. Ve yine o cenahtan aldığım habere göre Kasım ayının ilk haftasının sonuna kadar bu iddianamede çıkacak ve Ekrem İmamoğlu için bir devrin sonu olacak. Haddimiz olmayarak başsavcılıkları, İstanbul Cumhuriyet Başsavcısını özellikle tebrik etmek gerekiyor. Çünkü 19 Mart'ta gözaltına alınan Ekrem İmamoğlu'nun iddianamesi ışık hızında yazılarak aslında en az bir yıl olması gereken bir iddianamenin hazırlık süreci varken biraz da siyasi baskılardan dolayı maalesef çok hızlı bir şekilde yapılmış ve yazılmış olacak. Biz tebrik edelim. Gene söylediğim gibi haddimiz olmayarak. Ondan sonra Özgür Vili de planladığı özgürlüğüne ve adaylığına kavuşacak. Zaten bugün çıkan iddianamede istenen cezaları biliyorsunuz. Aziz İhsan Aktaş'a 704 yıl, Beşiktaş Belediye Başkanı'na 415 yıla kadar ceza istendi. Şüpheliler hakkında suç işleme amacıyla örgüt kurma ve yönetme, suç örgütüne üye olma, ihaleye fesat karıştırma, resmi belgede sahtecilik, rüşvet alma verme, kamu kurum ve kuruluşları zararına dolandırıcılık, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama, haksız mal edinme ve gerçeğe aykırı fatura düzenleme suçlarından düzenlenen iddianame İstanbul 1. Ağır Ceza Mahkemesi'ne gönderildi. Şimdi dikkat ettiyseniz bu iddianamede örgüt lideri yazmıyor. Çünkü iddianamede lider ayrıca belirtilmiş, şu şekilde belirtilmiş. Suç örgütü lideri Ekrem İmamoğlu ve Ekrem İmamoğlu suç örgütü ifadeleri net olarak iddianamede yer alıyor. Yani görünen köy 15 güne kadar binlerce yılla ifade edilen bir iddianame karşımıza çıkarsa Kimse şaşırmasın. Bu kadar olur mu demeyin. Olur tabii ki. Diyelim ihaleye fesat suçu kaç tane yaptıysa o sayıyla çarpılarak cezası hesaplanıyor ve Ekrem'in bugünkü şımarıklığı. Neymiş efendim bu diploma davasında? Mahkemenin yapacağı salonu küçük bulmuş, beğenmemiş, talk show yapıyor sanki. Sahneye çıkmayacakmış. Pardon, mahkemeye çıkmayacakmış, katılmayacakmış. Hayret ki mahkeme hakimi peki deyip değiştiriyor. Sonra yine şımarıklık yapıyor Ekrem, asolist. Yine çıkmam diyor. Tam bir şapkasız çıkmam abi hareketleri. Sonrasında tabii ki hakim prosedür gereği tamamen zorla getirilme kararı veriyor. Bu kez de beyefendi kendi şımarıklığı yüzünden beklediği için beklediğim oda soğuktu, üşüdüm diye isyan ediyor. Zaten zindanda falandı yani bence. Neymiş ki? Kendi koğuşu çok sıcacıkmış demek ki, soğuk odaya laf ediyor. Silivri soğuktur derler ya. Yok artık. Sen Silivri'yi iyice otel zannetmeye başladın Eko. Çok sana orada müsamaha gösteriliyor belli. Valla ben duruşmanın hakimi olsaydım böyle bir şımarıklığa asla müsaade etmezdim. Zaten Ekrem'e gelene kadar da kimseye böyle müsamaha edildiğini görmedim. Bu da ayrıca şaşırtıcı bir durum. Benim de İmamoğlu'yla davam var. Bu sefer ben de mi duruşma salonunu seçme kaprisi yapsam acaba, ne dersiniz yani? Neyse, benden söylemesi, bu adama elinizi kaptırırsanız sonra kolunuzu alamazsınız. Sizlere atabileceği iftiralar karşısında da şok olursunuz. Yarın çok daha detaylı konular aktaracağım. Allah'a emanet olun efendim. Hepinizi çok seviyorum. O güzel makyajsız çık mesajlarınız için de ayrıca teşekkür ediyorum. Beni böyle sevmenize sevindim.